Merhaba. Bu videomuzda Sony fotoğraf makinelerimizde çektiğimiz fotoğraflarımızı izlemeyi, izleme seçeneklerimizi ve bu seçeneklerimizin ayarlanmasını konuşacağız.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light.
Fotoğraf makinelerimizde izlememizi sağlayan ok şeklinde bir düğmemiz var. Benim makinemin arkasında baş parmağımla ulaşacağım noktada bastığım zaman karşıma en son kaldığım e, özellikler e, geliyor. Bu özellikleri ya da bu e, ekranı display tuşuma basarak değiştirebilirim. E, farklı kademelerde. Bu istersen hiçbir e, bilgiye getirmeden sadece fotoğrafımı gösterebilirim. Display tuşuyla ayarlıyorum. E, İstersem temel bilgilerin olduğu e, bu ekranımı çağırabilirim. Bu şekilde görebilirim. Ya da daha detaylı izlemek istiyorsam bu sefer de e, burada gördüğüm gibi tekrar bu kademede bırakırım. E, çoğunlukla e, burayı kullanabiliyoruz. Çünkü e, hangi ayarlarla çekildiğini daha rahat buradan e, özetle görmüş oluyoruz. İzleme kısmımız böyle. Peki çektiğimiz fotoğrafı silmek istersek yine izleme tuşuna geliyoruz. Burada bir tane çöp kutusu işaretimiz vardı standart bildiğiniz gibi. Silmek istersek sil seçiyoruz. İstemezsek iptal diye geri çıkıyoruz. İzlemeye ilişkin ayarlarımızı ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Onun için menüye gitmemiz gerekiyor. Menü tuşumuza basıp menümüzün içine giriyoruz. Burada ana menümüz olarak zaten ok işaretiyle görüyoruz üstte. Onun iki alt seçeneği var. Benim e, makinamda iki alt sayfası var. Şu anda birinci sayfanın içerisindeyiz. Fotoğraf silmekle başlıyoruz. Silmek istersek burada içine giriyoruz. Seçeneklerini görüyorsunuz. Birçok görüntüyü mü sileceksin? Klasörün tümünü mü? Birçok görüntüyü seçelim şimdi. Birçok görüntüyü diyorum. E, ve buradan seçim yapabilirim. Zaten ekranımın alt tarafına baktığınız zaman eğer OK, yani çoklu seçicinin ortasındaki OK düğmesine basarsam e, bu fotoğrafı silmeyi işaretlemiş oluyorum. Hemen tık işaretini gördünüz. E, ya da içerisine girmek için menü tuşuna basarsın diyor. Geri onaylamak için. E, bu fotoğrafı silmek istediğimden eminsem Şimdi tekrar OK diyebilirim. Yoksa vazgeçebilirim. İptal şansım var. Çıkıyorum. Tıkımı tekrar kaldırabilirim istersem. Ee, bundan vazgeçtim. Bir sonraki fotoğrafa gitmek için ee, ona da bakarım. Bunu mu silmek istiyorum, onu mu silmek istiyorum karar veririm. Ee, silmek istemiyorsam menü tuşuyla tekrar geri çıkabilirim. Burada dikkat edeceğiniz şey, fotoğraf silmekle formatlamak farklı şeyler. Kartı formatlamak, karttaki bütün bilgilerin geri alınamaz şekilde silinmesi anlamına gelir. Silmekte o fotoğrafı ya da tüm fotoğrafları sileriz ama silinen fotoğraflar eğer üzerine yeniden kayıt yapmazsak kurtarılabilir. Kartımızdaki fotoğrafları, silinmiş fotoğrafları geri kurtarabiliriz. Kart recovery programlarıyla kurtarabiliriz. Ama formatladıktan sonra e, kurtarmak zorlaşacaktır. E, en azından profesyonel e, ekiplerle çalışmanız gerekir. Yoksa o fotoğrafları tekrar canlandıramayabilirsiniz. E, onun için formatlamakla aynı şey değil ama biz işimiz bittikten sonra e, fotoğraflarımızı bilgisayarımıza aktardıktan, yedeklediğinden emin olduktan sonra kartımızı formatlayıp biçimlendirip yeniden e, etkili bir şekilde, verimli bir şekilde kullanılmasını sağlıyoruz. Daha derin bir temizlik yapıyor çünkü format yaptığımız zaman. E, şeyde silmekte sadece istediğimiz daha çok seçici e, silme yapıyoruz. Çoklu silmeyi pek kullanmıyoruz. Biz çoklu silmenin alternatif olarak kartımızı e, yenilemiş, biçimlendirmiş oluyoruz. İzleme, e, izlemenin diğer seçeneklerine geçecek olursak, izleme modu. İçerisine girelim. İzleme modunda ne varmış? Nasıl izleyeceğimiz? Klasör bazında mı izleyeceğiz? Bir takım klasör numaraları veriyordu yüz ile başlayan gibi. E, klasör klasör mü izleyeceğiz? Tarih bazında mı izleyeceğiz? E, bu kararımızı diyelim ki tarih görünümünü izlemek istediğimiz zaman bize bu şekilde bir izleme seçeneği sunacaktır. E, oklarla sağa sola gidebiliriz. OK tuşuyla istediğimiz günün üzerine gidebiliriz. Fotoğraflarımızı bu şekilde izleyebiliriz. Fotoğraflarımızı diyelim ki çoklu izleme yapmak istersek bu şekilde görebiliriz. Geri çıkacağım. İzleme modundan çıkıyorum. E, görüntü dizini oluşturma kısmına giriyorum. Çoklu izleme yaparken tek ekranda, L C D ekranımda dokuz fotoğraf mı görmek istiyorum, yirmi beşini birden mi görmek istiyorum? yirmi beşini birden görmek küçük bir ekranda biraz zor olacaktır. Onun için dokuzda kalması tercihimiz olabilir. Evet.
Ekran yönü özellikle dikey çektiğimiz fotoğrafların e, otomatik döndürülmesini e, ifade etmiş oluyor. Ben kapalı tutmayı tercih ettim. E, pek kullanmadığımız bir şey. Çektiğimiz fotoğrafları biz bilgisayarda daha çok e, seçip bakıp e, hazırlayacaksak bir slide gösterisi yapıyoruz. Çünkü e, birden fazla fotoğraf çektiğimiz için bir konuda e, slide gösterisini buradan yapmak çok e, bizim için çok anlamlı değil ama isteyen buradan slide gösterisi yapabilir. Fotoğrafı buradan çevirmek istediğiniz zaman, e, döndürmek istediğiniz zaman da döndür seçeneğinin içerisine girip fotoğraflarımızın e, sola sağa dönmesini sağlamış oluyoruz. E, OK tuşuna, yani arkadaki çarkın ortasındaki e, tuşa basarak, set tuşuna, OK tuşuna basarak burada bu çevirme işlemlerini yapabiliyorum. Menüye basıp geri çıkabilirim. Evet, e, ikinci menümün altında görüntüyü büyütme e, seçeneğim var. İstersen bu şekilde görüntü büyütme yapabilirim. Burada e, hemen ekranın altına baktığınız zaman uzaklaştır ve yakınlaştır e, işaretleri görüyorsunuz. Uzaklaştır seçeneği bende e, A L, A F, M F tuşum vardı. O tuşun ortası izleme e, esnasında o tuşun ortasına basarsam görüntüyü uzaklaştırır. E, yine benim modelimde e, bütün makinelerde var. Bir e, zoom artı işareti, büyüteç işareti e, olan bir düğmemiz vardır. O düğmemize bastığımız zaman da yakınlaştırır. Ben de C üç, e, e, özür C iki e, fonksiyonu e, bu işe yarıyor. İzleme sırasında görüntüyü istersem yakınlaştırmamı ve içerisinde sağ sol oklarıyla gezinmemi sağlayan bir düğme haline dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla çektiğimiz fotoğrafı daha yakından görmek istediğimiz zaman da e, dolayısıyla e, bu düğmeyi kullanabiliriz. Çıkış için menüye basıyoruz. Tekrar basıyoruz. E, dört K fotoğraf oynatma ve koru seçeneklerimize bakalım. dört K'yı geçiyorum. Koru seçeneği. Fotoğraflarımızı e, silmelere karşı, özellikle toplu silme yapan arkadaşlar için önemli bu. Silmelere karşı korumak amaçlı. Diyelim ki e, toplu silme yapacağınız zaman diyorsunuz ki bu fotoğraf benim için çok önemli. Hep bilgisayarımda, hep hafıza kartımda, e, özür, hep hafıza kartımda kalsın diyorsunuz. O zaman onu koruma altına alabilirsiniz. İsterseniz bir tarihteki fotoğrafların tümünü koruma altına alabilirsiniz.
Ya da e, onun tümünü iptal edebilirsiniz. Birçok görüntüye gittiğiniz zaman burada istediğinizi seçip üzerine tıklayıp e, bu fotoğrafı koruma altına alabilir ve silmelere karşı, silinmelere karşı korumuş olursunuz. Ama formatlamaya karşı korumuş olmazsınız. Formatladığınızda bu fotoğraflar da yine silecektir. Çünkü fotoğraflar üzerinden çalışmayıp kartı formatlamış oluyorsunuz. Topluca bir e, derin temizlik yaptığınız için de e, bu fotoğrafı koruma şansınız kalmıyor. Evet, menüdeki detayları e, çalıştıktan sonra hızlı olması için deklanşörümüze hafif dokunduğumuz zaman zaten her yerden çıkacaktır. E, çıkarız. E, tekrar izleme yapacak olursak, burada eğer yine fotoğrafımızı yakınlaştırarak izlemeyi düşünürsek buradaki zoom tuşuna basabiliriz. Yani de, e, menüden yapmak zorunda değiliz bu yakınlaştırma, uzaklaştırma kısmını. E, istersek yine e, daha ilk ekranda da yakınlaştırıp uzaklaştırabiliriz menüye gitmeden. Uza-, bu da uzaklaştırma tuşumuzda da e, uzaklaştırıyoruz yine. İstediğimiz gibi fotoğrafımızın içerisinde gezinebiliriz. Yarım deklanşör basıp. Bu videomuzda Sony fotoğraf makinamızla çektiğimiz fotoğraflarımızı makinamız üzerinde nasıl izlediğimizi, izleme ayarlarımızı nasıl değiştirdiğimizi ve özelliklerini çalıştık. Konuya ilişkin soru ve görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.